Küçük bahçem ne durumda bir bakalım şöyle. Uzun zamandır burada değildim. İzmir'den geldim. İzmir'deydim uzun zamandır. Gelir gelmez zaten bahçeye geldim. Küçük bahçeme geldim. Şu külleri gördünüz mü? Kül döktüm. İçinde bir sürü şey var. Ee, böcek vardı. Şöyle yakından göstereyim. Çok böcek vardı. O yüzden kül döktüm. Salatalığım da maşallah çok güzel olmuş. Ben yokken tabii eşim suladı bunları böyle. Sulamış. Maşallah, subhanallah. Biraz şey toplayacağım, marul toplayacağım da. Domatesim çok güzel olmuş. Bunda da var. Bir sürü basra var bunda da. Bu tatlı biber. Şimdi buna şey e, toz kül getirmiştim Melahat abladan daha önce. O külden dökeceğim bunun üzerine. Bakın basraları göstereyim yakından, şöyle çekim yapayım da. Ne kadar çok basra var. Çok fazla, çok fazla. Çiçeklendi bir de biberlerim. Şuraya bakar mısın? Ne kadar çok basra var. on gündür yoktum burada. Sağ olsun eşim ilgilenmiş küçük bahçemle. Şöyle kül döküyorum üzerlerine ki basra gitsin diye. E, kül bütün basrayı alıyormuş. Bakın şöyle. Ne kadar çok basra var. Şöyle her yerine dökeyim de şey külü. Biber de olmuş. Ay çok tatlı maşallah. Biberlerim de olmaya başlamış. Ne kadar güzel. Maşallah maşallah. Bunda da basra var. Balkonum yıkanacak, daha balkonumu yıkamadım. Şöyle şunları dökeyim de. Külleri. Odun külü arkadaşlar bu. Bol bol şöyle. Evet. Bunlar tatlı biber. Şöyle tatlı biber bunlar.
Marullarımı göstereyim. Marul toplayacağım şimdi. Maşallah marullarım da çok güzel büyüdüler. Marullarıma bakar mısınız? Ne kadar büyüdüler. Bu da şey, e, balkabağı. Balkabağım da büyüdü. Bakın ne kadar kocaman oldu. Hiç beklemiyordum böyle olacağını. Küçük bir saksıya dikmiştim. E, dört tane çekirdek dikmiştim küçük bir saksıya. Çok da güzel oldular maşallah. Uzayıp gidiyorlar böyle. Şöyle yukarıya doğru uzatmayı düşünüyorum ama şuralara tel yaptım. Bilmiyorum nasıl olur. Ya da e, şu betona buralara şey koyacağım. Plastik saksı. Yere doğru uzatacağım yani. Biraz daha büyüsün bakalım bir de nasıl olacak bilmiyorum. İşte böyle küçük bahçem. Şimdi marul toplayacağım. Soğanlarım bitti artık. Şurada birkaç tane soğanım var. Marullardan toplayayım şimdi. Çok büyüdüler. Şöyle sararmış. İyice dipte olanlar bunlar. Bakın böyle marullarım. Şöyle diplerinden kesiyorum makasla, küçük makasla. Şöyle budadım diplerinden, şöyle topladım marulları. Uzuyor bu şekilde. Evet, bir kase dolusu çıktı yani. Kocaman kase dolusu çıktı. Bir tabak dolusu topladım. Yarın balkonumu yıkarım. Yıkamam gerekiyor. on gündür yoktu. Bayağı bir kirlenmiş balkonumda. Şöyle bahçemde. Oh, salatalığıma bakın. Ne kadar güzel olmuş. Çok tatlılar. Ama üzerinde lekeler var. Şöyle yapraklarında. Ah, güneş lekesi mi bilmiyorum. Bu böyle ne lekesi acaba? Neyse. Güzel meyve veriyor. Sebze veriyor.
Bu da çok mu güneşte kaldı bilmiyorum. Gölge almış eşim bunu buraya. Sararmış yaprakları. Böyle arkadaşlar bahçem. Bayağı bir şey, asma e, dalları da bayağı büyüdü. Kapladı her yeri. Bakar mısınız, her yeri kapladı. Böyle gidiyor artık o tarafa doğru.